Son günlerde evet o su katma olayları var da şimdi bizim Malatya'da biz öyle bir şey görmedik ve yapmamışız da öyle bir şey. Onlar genelde büyük firmalarda hazır dondurulmuş etlere enjekte ediyorlar. O şekil donduruyorlar. Şimdi normal taze ete enjekte ettiğin zaman onda hem o et bozulur, yarım saat geçti mi rengini değiştirir. Yani o renk eski mesela gül pembe rengini kaybeder. Su kattığın zaman orada bir leke, su değen yere leke değilmiş gibi görünür. Ondan dolayı taze ete yapılmaz o. Taze ete yaptıkları zaman dondurmalar lazım. Bizim bu kasap pazarında ve Malatya'da dondurulmuş et satılmıyor. Ondan dolayı bu kasapların yapmak isteseler bile, art niyetli olanlar olsa bile öyle bir şey yapmaları mümkün değil. Genelde o büyük firmalarda olur. Bizim burada öyle bir şey yok. Bunu nasıl anlarlar? Şimdi bizim mesela şöyle göstersen kamerada, şöyle etleri mesela altına ızgara koymuşuz. Genelde et zaten kendi suyu vardır. Mesela bir gün kesilir. Bir gün orada soğuk hava deposunda, kesimhanede beklettiğimiz zaman bir 300 kilo, 350 kilo bir karkas et normalde 7 kilo fire verir. O kendi içindeki kanı süzüle süzüle 7 kilo zaten o normalde verir. Et zaten fire veren bir şeydir. Yani onu içinde tutmamız mümkün değil. Şimdi art niyetli olanlar onu tepsinin içine korlar. Kanı etin içinde kalır. Ama biz genelde asıyoruz. Mesela kasap pazarlarının dolapları şöyle gövde dolabı asılı halde kendi suyu bile fire verik şekilde alta damlar. Izgaraların altına mesela ızgara koyduğumuz altında kan damlar. Şöyle görseniz kendi suyu var ya, damlar. Bunu ete katmıyoruz. Yani ete katmıyoruz onu. Art niyetli olanlar tepsinin içinde onun kanıyla beraber süzülmeden o şekilde satabilirler yani. Yıllardır bu kasap pazarının içinde Malatya'da kasaplık yapıyoruz. Böyle bir şey duyduğumuz zaman yani bizim de çocuklarımız var, ona göre acaba yani böyle şey insan utanıyor tabii. Helal kazancına haram katmasınlar. Çünkü yani haramın binası olmaz derler büyüklerimiz. Öyle bir atasözü var. Ondan dolayı ona başvurmasınlar. Helal kazansınlar, helal yesinler. Daha bereketli olur, daha güzel olur. Daha da güvenmek için belli kasaplardan, mahalle kasaplarından almasını istiyoruz. Büyük firmalarda, çünkü dışarıda büyük firmalar Malatya kesimi bile değil. Dışarıdan kesilip geliyor. Yani ne kadar taze olsa, ne kadar hile olmasa bile içinde en tazesi 20 günlüktür. 15-20 günlüktür bunlar dolapta. Ama mahalle kasaplarında en fazla et 3 gün, 4 gün bekler. Çünkü bu dolaplar dondurucu değil. Dondurucu olmadığı için 4 gün sonra o et zaten kendini bırakır, bozulmayı yüz tutar. Onu da müşteriye verdiğin zaman müşteri kaybetmiş olursun. O yüzden kasaplardan almalarını istiyoruz. Daha güvenli, Daha iyi olur. Şu an fiyatlara yani şu an bir zam gelmedi. 140 lira kemiksiz eti satıyoruz, kıyma kuşbaşı. Kemikli kuzu 120 lira. Diğer yani her şey bağlı. Tamam, milletin gücü yetmiyor, onun farkındayız. Çünkü yaptığımız satışlarda gelen müşterilerde duyuyoruz. Et şu an lükse girdi. Yani temel ihtiyaçlardan anca artıya geçerse ki evine bir kilo yarım kilo et götürüp yemeğini yapayım. Ama o da şu an artıya geçmediği için diğer temel gıdalardan fırsat bulan et satılmıyor. Satılmadığı için de zam yok şu an et. Şimdi denemek maksadıyla şöyle yapıyorlar. Bak bu taze ette suyu görüyorsunuz. Burada enjekte ediyorum, buradan gidiyor. Ama donmuş et olsa hepsini içine alır ve o şekil donar. Bir de böyle bekledikçe bu yavaş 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 süzülür. Yani şöyle asıl olduğu zaman, ızgaralı olduğu zaman zaten bu su kendini bırakır. Et bu suyu kabul etmez yani. Bu şekilde enjekte ettiğin zaman suyu enjekte ettiğin zaman bunu hemen dondursan o su içinde kalıp şeklinde kalır. Bak gördüğünüz şöyle akıyor zaten.